Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, yine acemi definecileri bilinçlendirmek için neredeyiz? Arazideyiz. Evet, arkadaşım şöyle araziyi gösteriyor. Evet arkadaşlar. Arazide miyiz? Arazideyiz. Meşhur sözümüzü söyleyelim. Görülüyor mu? <laughs> Görülüyor. Evet arkadaşlar. Yine bir arkadaşımızın yanına kiraya geldik. Videolarımızda söyledik. Sağa sola kiraya gidiyoruz diye. Önceden gitmiyorduk. Artık gitmeye başladık diye söyledik. Söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Daha bitmemiş. Herhalde bir ara biter. Evet arkadaşlar, espriyi de yaptık. Arkadaşlar, şimdi arkadaşım önce göstersin. Ufaktan başladık. Gel kardeşim. Evet, okeylediğimiz yeri hemen arkadaşlar kazmaya başladı. Çekim için durdurduk. Evet. Şimdi tekrar bir bakalım burada ne var. Evet. Hemen kenarından tutuyoruz. Bakın, artı çubuk sağ elimizde. Eksi sol elimizde. Evet arkadaşlar. Bakın. Kazdığımız yeri veriyor. Evet. Bu şekilde acemi arkadaşlara bir tavsiyem var. Sadece bir yönden değil. Acemi arkadaşlar bizden çubuk alıp da çubukları tam kullanmasını tam anlamıyla yapamayan, beceremeyen arkadaşlar emin olmak için dört bir taraftan da deneyin. Buradan, karşıdan, bu yandan, bu yandan, dört bir taraftan deneyin. Şimdi onu da göstereceğim. Buradan da deneyelim. Bakın. Evet. Yer doğru. Buradan deniyoruz. Yer doğru. Evet, buraya geçiyoruz. Evet. Yerimiz aynı. Dört bir taraftan bu şekilde okeyleyin. Çünkü emin olmanız lazım yerden. Ondan sonra da bazı videolarımda gösteriyorum. Bir tane 22 ayar veya 24 ayar yüzüğe 30-40 santim boyunda ip bağlayın. Bunu halka şeklinde parmağınıza takacak böyle yer yapın. Tam üzerinde tutun. Eğer yer doğruysa, okeylediğiniz yer doğruysa ipin ucundaki altın burada daire çizer. Ufaktan başlar, böyle büyür. Daireyi büyütür. Çoğu videomda gösterdim bunu. Arkadaşlar, yerden emin olmanız lazım. Evet. Şimdi bakalım. Evet, bakın. Tam üstüne geldik. Çubuklarımız çarpı yaptı. Evet. Bunu dört taraftan deneyin. Şimdi karşıdan geliyorum. Bakın, çubuklarımız yine çarpı yaptı. Bu taraftan gelelim. Evet, çubuklar yine aynı yerde çarpı yaptı. Bakın. Geçtiğim zaman hemen arkaya döner. Geçtin diyor. Şimdi burada bir derinlik alalım.
Bak çubukları böyle okeyleyince ilk işimiz neydi? Yanımızdaki arkadaşlar tam çubukların çarpı yaptığı yere bir taş koyduruyoruz. Ondan sonra ilk işimiz derinlik almak. Derinlik alırken bakın arkadaşlar, sol ayağımı biraz geri çekiyorum. Sağ ayağım önde. Evet. 1 2 3. Çubukların böyle AS'te geri gitmesi lazım. Biraz yavaş. 3 metre derinliği var. Evet, ondan sonra ne yapıyoruz? Bu neyin içinde? Evet. Kendimizi biraz sağa alıp sol çubuğumuzu ortalıyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar, bakın. Bu şekilde çiziyoruz böyle. Bak küpün boyutu. Bak burada bir uzantısı var küpün. Bak buradan hızlı bir içeri dönüyor. Tekrar dönüyor. Daireyi tamamlıyor. Yani şöyle bir yuvarlak fincanın ucu gibi aynı. Hani fincandan veya ne diyelim çaydanlık gibi aynı su dökeceğiniz yer var ya, şu şekilde. Evet, o şekilde bir küp var burada. Bunu hızlı çizerseniz çubuk hızlı bir şekilde daire çizer. Onu atlar. Ama yavaş çizerseniz o ayrıntıyı bile verir. Çizimleri neyle yapıyoruz? Sağ çubuğumuz dikey. Arkadaşım biraz yakın dur, sesim net gitsin. Evet, sağ çubuğumuz dikey yeri görüyor. Sol çubuğumuz bu şekilde. Evet. Yürümeye önce sağ ayakla başlıyoruz. Bakın çubuğumuz dönüyor. Eğer sol ayakla başlarsak, bakın sol ayakla çubuk gidiyor. Bakın arkadaşlar, bugüne kadar göstermediğim ufak ince bir ayrıntı gösterdim. Bunları her videomda göstermiyorum. Diyorum ki yanıma eğitime gelin. Evet. Niye yanıma eğitime çağırıyorum? Çubuk kullanmak öyle bazıların anlattığı gibi basit bir iş değil. Çubukları böyle tut kaldır. Mesele bu değil arkadaşlar. Çubuk kullanmak gerçekten sanattır diyorum. İnanmayan varsa gelsin. Bunu ispatlarım. Evet arkadaşlar. Bu gibi bakın burada bir 3 metrede küp tespit ettik. Arkadaşım şöyle araziyi gösteriyor. Evet. Var mı bir iz? Burada küp olduğuna dair bir iz, işaret var mı? Yok. Bakın eski bir yerleşim yeri. Ve zirve burası. Zirvedeyiz. Mevki zikretmiyoruz. Evet arkadaşlar. Çubukların önemi böyle düz arazilerde, böyle meyilli arazilerde izi işareti olmayan bu gibi yerleri bulmak. Evet. Görüntülü cihazlardan örnek verelim. Evet, bir görüntülü cihaz ne işe yarar? Böyle çubuklarla noktayı bulacaksınız. Evet. Burada çekim yapacaksınız. Yoksa görüntülü cihazla böyle adım adım giderek arazi bitmez arkadaşlar. Dedektörle de aynı. Buralarda böyle saatlerce dedektörlerle gezemezsin.
Alan tarama şart. Alan tarama olmadan hiçbir şey yapamazsınız. Ama defalarca söylediğim gibi tekrar söylüyorum. Alan tarama şart diyorum ama iş yapan bir alan tarama şart. Evet, her videomuzda söylediğimiz gibi tekrar söylüyorum. Çubuklarımıza %100 garanti veriyoruz. Bazıları bunun aksini iddia ediyor. Aksini iddia eden varsa istediği marka görüntülü cihazla gelsin. Noterden anlaşmalı her türlü teste varız diye defalarca söyledik. Videonun başında espri yaptık ya, söyleye söyleye dilimize tüy bitti diye. Evet arkadaşlar, bu işin şakası olmaz. Ciddi söylüyorum. Kendine güvenen varsa buyursun gelsin. Bazıları bizi karalamak için oraya olumsuz olumsuz yorumlar yazıyorlar. Bazıları bizi karalamak için video çekiyorlar falan. Evet, ben buradan onlara defalarca seslendim. Sesleniyorum da. Oradan beni karalamak için video çekmekle elinize bir şey geçmez. Zerre kadar gerçekten cihazınıza güveniniz varsa ve kendinize güveniniz varsa buyurun gelin. Kapımız herkese açık. Her türlü teste varız diye defalarca söyledik. Evet arkadaşlar, biz gerçekten %100 iş yapan bir çubuk yapıyoruz ve satıyoruz. Kendimiz de bu çubukla uğraşıyoruz arkadaşlar. Evet, elimizde her türlü imkan var ama biz görüntülü cihaz kullanmıyoruz. Bakın hiçbir videomda da görüntülü cihazla test yapmıyorum. Bundan sonra yapacağız. Ama nasıl yapacağız? Kendimiz bir görüntülü cihaz yapacağız. Piyasada olmayan bir görüntülü sistem şu anda bazı yazılımcı arkadaşlarla çalışıyoruz. Birkaç video önce de bunu zikrettim. Evet, kendi markamızı basacağız o görüntülü cihaza ve aynı zamanda değişik sistemde bir dedektör falan da yapacağız. Böyle çalışmalarımız var. Ama size işte 5 ay sonra, bir sene sonra bir gün veremem. Bunun üzerinde çalışma yapıyoruz. Çıkardığımız o görüntülü cihaz da, o dedektör de böyle çubuklarımız gibi %100 iş yapması lazım. %100 iş yapmazsa onu da satışa sunmayız. Çünkü ciddi söylüyorum, iş yapmayan bir cihazı satmak vebaldir. Öbür dünyada bunun hesabını veremeyiz. Çünkü yüzlerce, binlerce kişiye çubuk satıyoruz arkadaşlar. Sadece diyorum ki yanıma kadar gelin, eğitim alın. Eğitim almadan çubuk kullanmak gerçekten zor. Evet arkadaşlar, önümüzdeki videolarda böyle acemi definecileri bilinçlendirmeye devam edeceğiz mi? Edeceğiz. Evet, bazıları şöyle diyor. Yorum yazıyorlar. Videonun başında hep acemi definecileri bilinçlendirmek için giriş yapıyorsun diyorlar. Zaten ustalara bir lafımız yok. Ustalara zaten burada seslenmiyoruz. Ustalar zaten usta olmuş. Biz acemilere buradan bir emek harcıyoruz. Acemileri usta etmek için, onları yetiştirmek için, onlara bir nebze bir faydamız dokunsun diye bu uğraşlarımız. Evet arkadaşlar, inanan inanır, espri yapalım, inanmayan kadir inanır diyoruz. Evet arkadaşlar, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.